Şahane, şöyle güzel güzel yağıyor. Ve ben de temizliğimi bitirdim. Şöyle kahvemi yaptım. Canlı yayında bugün kahveler, çaylar içilecek. Bu huzur işte, yağmur. Şöyle şahane yani. Güzel güzel yağsın bereketiyle mis gibi yağmurumuz. Şöyle kahvemi, çayımı içeceğim yağmurla birlikte. Bugün tam benlik, güneş de yok. Sabahtan beri de yağmur yağıyor. Kahvemi yaparken çay suyumu da koydum. Ardından bir de çayımı demleyeceğim. Havanın keyfini süreceğim. Aslında böyle otursam bana ters kalıyor kahve içmek. Burası meydan. Ama ben kahvemi buradan daha kolay içtiğim için bu tarafa oturuyorum. Kahvem de soğudu bu arada tabii. Bir tane video çektik. Lüleburgaz'dan yağmurlu bir günden herkese merhabalar diyelim. Başka nerelerde yağmur yağıyor bilmem. Bizim çok güzel yağıyor bugün yağmur. Kahvem soğudu ya. Bir şey anlamadım. Burası da yağmurdan şöyle su toplamış. Aslında sildim, temizledim buralarını. Evini sildim. Ama tabii ki ben her zaman tedbirli olduğum için bezim yanımda. Şöyle aldım da. Kolumu buraya koyacağım, ıslanacak.
Abla ismin ne demiş? İlknur kardeşim. Merhaba Duru kardeşim. Abla ismin ne? İlknur. Rukiye selam yazmış. Selam kardeşim. Abla ismini söyle, sana abone oldum. İsmin Gani. Abla ismini, benim ismimi soruyorsun kardeşim. Benim ismim İlknur. Abone olduğun için de çok sağ ol kardeşim. Ablanın beklediği gün bugün. Yağmur. Çok severim. Yağmur yağıyor. Temizliğimi yaptım. Kahvemi de yaptım. Sizlerle birlikte canlı yayında bugün çayımı, kahvemi içeceğim. Bu manzarayı da sizlerle birlikte paylaşacağım. Beklenen yağmur yağdı en sonunda. Ee, Duru yazmış. Abla nerede oturuyorsun? Lüleburgaz'da. İşte yazımız da burada, Lüleburgaz yazısı. Bize ters geliyor da ön tarafta. Lüleburgaz Kongre Meydanı kardeşim burası. Tam çarşının ortası. Ben de iki telli de demiş Duru kardeşim. Siz de benim gibi orada yağmur var mı bilmiyorum kardeşim. Şu an Lüleburgaz'da yağmur. Ben de tam benim havam olduğu için çay kahve günüm benim. Örgün hazır. Eh, Nuray'cığım da geldi. Selamlar canlıya, ilk beğeni benden abla olsun. Ay sağ ol Nuray'cığım. Çok teşekkür ediyorum. Yakın olsa keşke buyurun diyeceğim, kahveyi birlikte içelim. Bugün benim günüm. Yağmur yağdı ya, artık benden mutlusu yok. Hava da karanlık. Ailede bir ben böyle karanlık havayı seven. Herkes güneşli hava. Abla evli misin? Evet evliyim kardeşim ben. İki tane evladım var. Kızım var. İki torunum var. Oğlum var. Bekar oğlum.
Bu şehrin adı, burası Lüleburgaz. Kırklareli'ye bağlı Lüleburgaz. Ben de şimdi bir örgü yükledim YouTube'a. Bir çay koydum, oturdum. <laughs> Seni gördüm. Ah Nuray'cığım, sana da afiyet olsun canım benim. Duru Allah'a bağışlasın demiş kardeşim. Hepimizin evlatlarını Allah'a bağışlasın. Hatta bugün torunlarım doktorda. Kızım, iki torunum hepsi gittiler. Kulak burun boğazdalar. Amin amin. Ee, Yaşar Öz abla beni bildirmiş. Şaka yapan kardeşim misin sen? Örgüm hazır. Teşekkür ederim canım benim. Nuraycığım, bugün Neşkom doktorda, Yamaç, Neşko, Bulem ama Yamacı ameliyat diyorlar. Devlet hastanesi yapmıyor tabii ki. üç yaşına gelmeden. Evet abla, bak tanımışım demek ki seni Yaşar kardeşim. Allah ben Duru Altın, ben sekiz yaşındayım, bir şey olur mu? Yok yok yavrum, daha ufacık, sen benim torunumdan birkaç yaş büyüksün. Yaşar Öz abla, ben seni ellerinden öperim. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Teşekkür ederim. Bugün tam canlı yayın. Hava benlik, yağmurlu, çay kahve günüm yani. Bu da ne yazmış Murat Demir? Yaşar burada da bir saatte acil Konya civarı yazıyorum. Abla acil saat içinde acil elinde. Birbirinize yazıyorsunuz herhalde Murat'la Yaşar kardeşim. Çok geçmiş olsun diyor Nuray'cığım. Sağ ol. Yeni zeti var Yamaç'ta. Devlet hastanesi de yapmıyor üç yaşına kadar. Buğulem'de de vardı. Buğulem'i özelde yaptırdık. Murat hayırlı yayınlar yazmış kardeşim. Sağ ol.
Nefes alamaz canım. Hiç alamıyor Nuray'cığım. Hiç. İki burnu ikisinde de genizeti. Yüzde doksan tıkalıymış genizetleri yavrumun. Nerede oturuyorsunuz demiş Yıldıray kardeşim. Lüleburgaz'da. Nuray'cığım Buğlem ameliyatı oldu. Bak onun kulaklarına bile zarar vermiş. Tüp takıldı kulaklarına. Buğlem şimdi iyi. Burası Lüleburgaz Kongre Meydanı. Ve güvercinin bol olduğu kongre meydanımız. Gece kargalar, gündüz güvercinler. Yamacı da altı ayı var üç yaşında olmasına. Bakalım belki de özelde yaptırırız. Özeller de çok pahalı olmuş. sekiz buçukta ameliyatı Buğlem'in özelde geçen sene. Bu sene kırk milyar olmuş aynı ameliyat. Şuraya bak. Bu kadara kadar artmış yani. Nefes alamıyor. Nefes çocuk uyku uyuyamıyor. Yemek yerken zorlanıyor artık. Bir şeyler olacak. Bakacağız yani çaresine. Ne yapalım? Evladımızı o kadar çektiremem. altı ay daha var. altı ay sonra ancak yaparız demiş devlet hastanesi. Ah, ben canlı yayını kapatıyorum. Benim oğlum geldi. Herkese teşekkür ediyorum. Canlı yayını burada kapatıyoruz.